Max maceraları Dino Terra. Duo'yu bulmak zorundayız.
Max, dikkat et.
Max Duo. İki farklı dondurma bir arada. Üzerinde nefis kakao kaplama. Duo gücü. Birbirinden lezzetli üç farklı çeşidiyle Max Duo.
Hoppa! Yeni Danino Fışlat. Çilek muz ikisi bir arada. Meyve tadında nefis yoğurt. Danino Fışlat. Eğlenceyi başlat. Her sokağa çıktığında sadece 25 kuruşa.
Max maceraları Dino Terra. Gölgelerin efendisini yenmek için Twister'ı kullanmalıyız. Nefis Twister orman meyveli. Twister gücü!
Hayır!
Üç farklı çeşidiyle Max Twister. Maceraya sen de katıl.
En sevdiğiniz araba yarışı oyunları oyuncini.com'da. Oyuncini.com.
Çocuklar ne ister? Daha çok çizgi film. Daha çok süper kahraman. Daha eğlenceli programlar. Daha çok kahkaha ve oyun. Çocukların istediği her şey Digiturk Çocuk Paketi'nde. Dünyanın en çok izlenen çocuk kanallarıyla Digiturk Dünyası ayda sadece 16.99'dan başlayan fiyatlarla.
Hayallerine dokun. Sıcakta kumsalda denizde. İster hüptür ister dondur ye. Hadi hüptür eğlenceyi sen de. Her zaman, her yerde.
Sütaş'tan hüptürik. Tam bizlik, tam eğlencelik. İster hüptür, ister dondur ye.
Bizim galaksimizden çok çok uzaklarda bulunan Adelan'da büyülü bir renk kaynağı hayat veriyordu. Ta ki...
Artık renkler olmayacak.
Hero, Adelia ve Notro için harekete geçme zamanı.
Renkleri geri getirmeliyiz.
Macera başlıyor. Adeland.com'a girin, bu maceraya siz de katılın.